Merhaba kitap severler. Bugün size Şubat ayının ilk yarısında okumuş olduğum kitaplardan biraz bahsedeceğim. Ben bu kitapları çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Belki içerisinden okumak istedikleriniz olabilir diyerekten sizinle de paylaşmak istedim. O zaman hadi başlayalım. Öncelikli olarak size anlatmak istediğim, sizinle paylaşmak istediğim kitap Karanlıkta Kaybolanlar. Peter Blauner'in E-Yayıncılık'tan çıkan bu kitabını bize çevirisi Neşe Olcaytu. Bu kitabı özellikle kapağındaki Stephen King yorumu sayesinde keşfettim diyebilirim. Çünkü yazar hakkında çok da bir bilgim yoktu açıkçası. İsmi belki ilgi çekiciydi. Özellikle gerilim ve polisiye sevenlerin dikkatini çekebilecek tarzda bir isimdi. Ancak hani ilk başta dikkat ettiğim konu tabii ki Stephen King'in çok fazla kitaba yorum yapmadığı için bu kitaba yorum yapmış olması benim ilgimi çekti ve ben de beğenerek okudum diyebilirim. Alalı bayağı bir oluyor ancak şimdi okumak kısmet oldu. Kitabın konusundan biraz bahsetmek istersem eğer, Julian Vega adında bir kahramanımız var ve yanlış zamanda yanlış yerde olduğundan dolayı bir anda kendisini bir cinayet zanlısı durumuna düşürüyor ve 17 yaşında hapse giriyor ve 20 yıllık bir ceza alıyor. Defalarca gerekli yerlere yazıyor ve kendisinin davasının tekrar görülmesini, delillerin tekrardan araştırılmasını talep ediyor. Ancak ne yazık ki bir cevap alamıyor ve hiç kimse kendisine dönmüyor. Ta ki Deborah adlı kariyerinde yükselmekte olan bir avukata denk gelinceye kadar Deborah onun davasını alıyor. Tekrardan davayı açıyorlar ve bir süreç başlıyor. Bu arada tutukluluk durumu ortadan kalkıyor ve dışarı çıkıyor Julian. 20 yıl sonra çıktıktan sonra 37 yaşında dışarı çıktığında ise tamamen şok oluyor. Çünkü dünya çok başka bir yere dönüşmüş. Bu arada tabii ki davaya bakan, ilk baştan beri bakan Francis var. Francis bir emekli artık gelmiş olan bir polis. Ancak bu davayı da bir hani şeref meselesi haline getiriyor ve yine tabii ki bu davaya kendisi bakıyor. Bakmak istiyor daha doğrusu. Ve o da Julian'ı rahat bırakmıyor bir türlü. Onun peşinde, onu sürekli taciz ediyor. Neden hani cinayeti onun işlediğini düşünüyor çünkü. Oysa ki daha kanıtlanmış bir durum yok ve buna rağmen de Julian ne yazık ki 20 yıl kadar içeride kalmış. Bu arada ise başka bir cinayet daha işleniyor. Tıpkı Julian'ın suçlandığı ilk zamanlardaki cinayet gibi bir cinayet bu da. Bu nedenle de tabii ki Francis de Julian'ın peşine düşüyor. Julian de masumiyetini kanıtlamak için uğraşıyor. Bu nedenle polisiye sevenlerin, gerilim sevenlerin beğeneceği tarzda bir kitap diyebilirim. E-Yayıncılık'tan çıkan Karanlıkta Kaybolanları bu sebeple size de öneriyorum. Ben çok beğendim. Önereceğim size bir diğer kitap ise şöyle koyayım. Fırtına Büyücüsü Jim Butcher tarafından yazılan İthaki Yayınlarından çıkan Dershane Dosyaları birinci kitabı. Bu bir seri kitabı. Çevirisini ise bize Ulaş Apak tarafı Ulaş Apak tarafından yapılmış. Ben bunu D&R'ın indiriminden aldım. Halen daha devam ediyor. 10 TL'ye aldım bu kitabı. Normalde daha pahalı bir fiyatı var. Şöyle içerisinde göstermek istiyorum. Okunaklı ve rahat giden bir kitap. Özellikle fantastik polisiye sevenlerin beğeneceği tarzda bir kitap diyebilirim. Bir seri kitabı demiştim. Bu ilk kitabı ben beğendim ama seriye devam eder miyim açıkçası çok da bilmiyorum. Artık bakacağız, öyle söyleyeyim. De indirimden vesaireden tekrardan yakalarsam devam edeceğimi düşünüyorum. Ama hani güzel bir kitaptı. Konusundan biraz bahsetmek istersem eğer, Harry yani Dersen dosyaları da geçtiği için Harry Dersen bir büyücü. Hakikaten bir büyücü. Genelde kayıp eşyalar, işte paranormal durumlar, işte danışmanlık falan filan yapan ve sarı sayfalarda numarası olan bir profesyonel bir büyücü. Ancak bunlardan tabii ki geçimini sağlayamadığı için polisle de ortak işler yapıyor. Cinayet bürosunun komiserlerinden Murphy dönem dönem kendisinden yardım istiyor ve tabii ki şehirde yine bir cinayet işleniyor ve bu cinayette iki kişi ölüyor. Yalnız öldüğü şekilleri o kadar acayip ki tabii ki bunun bir büyüyle oluşabileceğini düşünerekten kendisinden yardım isteniyor. Hatta ciddi bir güç ihtiyacı olduğundan dolayı Harry'den de şüpheleniyor insanlar. Bir yandan şüpheli, bir yandan da olayı çözmeye başlıyor tabii ki Harry. Tabii ki sadece polisle iş yapmıyor, başka işleri de var. Bu arada kendisine Monica adında bir kadın geliyor ve kocasını bulmasını istiyor. Ciddi anlamda para bırakıyor ve ortadan kayboluyor. Oysa ki Harry diyor ki neden diyor hani bir polisten dikkat, hani polise gitmediniz de bana geldin, işte şudur budur deyip işte size yardım istiyorum, şudur diyor, budur diyor. Bir sürü şey, yani bir sürü şey zırvalayıp gidiyor. Ve tabii ki Harry bir yandan da Monica'nın kocasını bulmaya çalışıyor. İki davayı bir arada yürütmeye çalışırken yaşadıklarına biz konuk oluyoruz ve ardı ardına olaylar devam ediyor. Bu anlamda fantastik polisiye severlerin beğeneceği tarzda diye düşünüyorum. Bu nedenle size de Fırtına Büyücüsü'nü öneriyorum. İthaki Yayıncılık'tan çıkan bu kitabı siz de umarım beğenirsiniz. Önereceğim bir diğer kitap ise şu anda çok satanlar listesinde yer alan bir kitap, Vejeteryan. Han Kang tarafından yazılan bu kitabı April Yayıncılık tarafından basılmış. Çevirisi ise Göksel Türköz tarafından yapılmış bir kitap. İncecik bir kitap görüldüğü gibi, ancak pek çok ödüle aday olmuş ve ödül kazanmış. 2016 yılında Uluslararası Man Booker ödülünü de almış olan bir kitap. Biraz rahatsız edici kitaplar içerisinde yer aldığını söylemek istiyorum. İnce olmasına rağmen bayağı derinliği olan bir kitap. Ben hani beğendim mi beğenmedim mi derseniz eğer, çözümsüzlük ve o karamsar hava beni sıktı diyebilirim. Onun dışında hani tabii ki herhangi bir dilinde veya akışında bir problem yok ama bu kısımlar beni rahatsız etti.
Bu nedenle daha çok hani bu tarzı merak edenlere ve okuyanlara önerebileceğim bir kitap. Onun dışında çok da önerebileceğim bir kitap değil ne yazık ki. O da şeyden kaynaklanıyor. Yani tamamen benim okuma stilimden kaynaklanan ve okuma tercihimden kaynaklanan bir durum. Tabii ki okumak isteyenlere yine önerebileceğim bir kitap. Vejeteryan konusundan biraz bahsetmek istersem eğer. Yonne gördüğü bir rüya sonrasında kalkıyor ve dolapta ne kadar hayvansal gıda varsa bunları çöpe atıyor. Yani düşündüğünüz zaman yani çok da normal değil. Çünkü diyor ki bir rüya gördüm ve bu rüyadan dolayı bunları yapıyorum. Eşi şaşırıyor. Çözüm bulmaya çalışıyor ancak beceremiyor. İşler biraz sarpa sarmaya başlayınca eşinin ailesinden yardım istiyor. Ancak onlar devreye girdiği zaman olay daha da çıkmaz bir hale geliyor. Ve biz bu sürece konuk oluyoruz. Kadının yaşadıklarını, ailenin yaşadıklarına konuk oluyoruz. Kitap 3 kısımdan oluşuyor ve kahramanımızın etrafındaki insanlar tarafından anlatılıyor bunlar. İlkinde eşinden, ikincisinde kardeşinin eşinden, sonunda ise ablasından diyaloglar, yani daha doğrusu anlatılar söz konusu ve bu tarz beğenenlerin veya merak edenlerin önerebileceğim tarzda bir kitap. Vejeteryan, Han Kang tarafından yazılan ve April Yayıncılık'tan çıkan bir diğer kitabımdı. Size önerebileceğim bir diğer kitap ise Tuhaf Kütüphane. Haruki Murakami'nin yazmış olduğu bu kitap Doğan Kitapçılık'tan çıkan bir kitap. Çevirisini ise bize Ali Volkan Erdemir yapmış. Ciltli bir kitap, gördüğünüz gibi çok güzel bir cildi var. İçerisindeki basımlar ve illüstrasyonları ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Büyüklere masal diyebilirim. Öykü kitabı zaten Dünya Edebiyatı serisinden çıkmış. İllüstrasyonu ise Cat Manchester tarafından yapılmış. Bu kitapta ise bir öykü var. Tabii ki bir kahramanımız var. Kahramanımız elindeki kitapları kütüphaneye teslim etmek için gidiyor. Oldukça masum bir şekilde gidiyor yani. Ancak bankodaki kişi daha önceden görmediği bir görevli ve kendisinden başka bir kitaplara da bakmak istediğini söylüyor ve nereye yönlendirebileceğini, işte kendisine yardımcı olup olmayacağını soruyor. O da kendisini başka bir görevliye yönlendiriyor. Bir yaşlı adama görevlendiriyor. Burada benim ilgimi çeken konu ise çocuğun aradığı konu Osmanlı İmparatorluğu'nun vergi tahsil sistemi hakkında bir kitap. Yani <laughs> oldukça spesifik bir kitap arıyor ve yani Haruki Murakami'nin kitabında Osmanlı İmparatorluğu'nun vergi tahsil sisteminin ismini görmek bile oldukça ilginç geldi bana, ilgimi çekti doğrusu. Ancak tabii ki sonrasında olaylar ilerliyor. Yaşlı adam onu bir labirentlerden geçiriyor, başka odalara götürüyor. Nereye gidiyor bu çocuk derken siz bu kitabı pıt diye okuyorsunuz. Zaten şöyle de göstermek istiyorum. İncecik bir kitap. Çok keyif aldım ben bu kitabı okurken.
Umarım siz de beğenirsiniz. Haruki Murakami'nin okuduğum 3. kitabı, belki 4. kitabı ama dili zaten aşinasanız biliyorsunuz eğer ne kadar akıcı olduğunu da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Umarım siz de çok beğenirsiniz demek istiyorum. Size önereceğim, şunları da bu arada şöyle alayım. Dağ gibi oldu. Işığı da kesmek istemiyorum. Son kitap ise Zihnin Geleceği. Michio Kaku tarafından yazılan bu kitap ODTÜ Yayıncılık'tan çıkmış. Bendeki 3. baskısı. Bu kitabın çevirisini ise bize Emre Kumral yapmış. Bunu ben D&R'ın indiriminden aldım. Genel itibariyle birazcık 25 lira gibi yüksek bir fiyatı var. Ancak indirimden alınca oldukça uygun bir fiyata geldi bana. Halen daha indirimler devam ediyor bu arada. Siz de bunları kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer ilgi duyarsanız eğer bu tarz konulara. Zihnin Geleceği'den bahsetmek istersen biraz. Michio Kaku da fotoğrafta da gördüğünüz gibi bu konuda hani özellikle fizik konusunda olasılıksızlığın fiziği ve geleceğin fiziği hakkında kitaplarıyla daha çok tanınan bir yazar ve bilim adamı. Bu kitabında da özellikle telepati, telekinezi, zihin kontrolünden tutun da robotlara kadar pek çok konuya yer veriyor ve bunları detaylı bir şekilde anlatıyor. Fizik ve biyoloji sevenlerin özellikle beğeneceği tarzda bir kitap diyebilirim. Rahat okunuyor. Herhangi bir işte sıkıcılığı veya akışında bir problem yok. Bu tarz seviyorsanız eğer. Ve özellikle film senaryolarından çok fazla alıntı var. Aslında film senaryolarının o kadar da uydurma olmadığı ve bilimsel gerçeklerden de faydalanıldığı konusunda bize tüyolar veriyor ve bu hangi filmler olduğu, oyuncularından vesaire yıllarından da bahsediyor. Bu nedenle ben çok beğendim bu kitabı. Size de öneriyorum. Michio Kaku'nun ODTÜ Yayıncılık'tan çıkan bu kitabı Zihnin Geleceğini bu tarz okumayı sevenlere özellikle öneriyorum diyebilirim. Bunu da şöyle koyduktan sonra size bugün içerisinde önerebileceğim kitaplar böyle. Şubat ayının ilk yarısında okuduğum kitaplar böyleydi. Umarım siz de bu kitaplardan beğendikleriniz varsa alabilirsiniz veya temin edebilirsiniz. Ayrıca belirtmek istiyorum. D&R'ın indirimi halen devam ediyor. Bu kitapları indirimli bir şekilde de ulaşmanız mümkün. Bugün için söyleyebileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.